A noktasındaki türev neydi? Limit tanımını istiyorum sizden. Fa bölü x eksi a dediğimde bu a noktasındaki türevdi. Değil mi?
Evet.
Ben a'nın sağındakini mi istiyorum? O zaman
Evet.
bunu koyarım a'nın sağındaki.
Evet.
Madem ki bu türev demek, sağında istiyorsam artık sağından bakıyorum olaya. Yani burası f'in a'nın sağındaki türevi oldu. Sağdan türev.
Hı hı.
O zaman soldaki de eksi yazacağım, öyle değil mi? Limit x a'ya soldan yaklaşırken fx eksi fa bölü x eksi a dersem bu da a noktasındaki soldan türev. F'in türevi a eksi soldan türev. Şimdi limite dönün. Limite döndüğünüzde limit olabilmesi için gerekli olan koşul neydi?
Eşit olmaması.
Olması.
Neydi?
Sağ ve sol eşit olacak.
Sağ sol
Olma.
Sağ ve solun eşit olmasıydı.
F A eşit olması.
Evet, olmaması.
Türevin anası o. Bu da onun genetik kopyası. O zaman türev olabilmesi için de bu ikisinin birbirine eşit olması lazım.
Tamam.
Değil mi? Yani bunlar birbirine eşit olmalı. F'in türevi a artı eşittir f'in türevi a eksi oluyorsa o zaman bu fonksiyon a noktasında türeve sahip olacak. Ama bir şey daha incelemem lazım. Acaba a noktasında fonksiyon var mı yok mu? Yani fonksiyon sürekli mi?
Hı.
Öncelikli koşul odur. Dersiniz ki fx sürekli mi değil mi? Fx x eşittir a'da sürekli mi? Bunu okey çaktıktan sonra yukarıdakini incelersiniz. Fonksiyonum sürekli ise birinci koşulu tamamladı. Ondan sonra sağdan türev soldan türev var mı dedim. Onlar da eşitse ha tamam ne güzel bunun türevi var dedim. Tamam.
Tamam.
Şimdi o zaman şöyle bir grafik düşünelim. Hop hop. Fx fonksiyonu. Şurası A noktası. Bu fonksiyon A noktasında sürekli mi?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Evet, sürekli. Bakıyorum A'ya gelirken aldığı değerle A'dan giderken aldığı değer aynı.
Giderken.
Aynı zamanda tanımlı. O zaman sürekli. Bu fonksiyon x eşittir A'da sürekli. Bu cepte. Artık türevini inceleyebilirim. Türev demek ne demek?
Eğim.
Eğim. Şimdi A noktasında sağdan ve soldan gelirken bunun eğimi aynı mı diye bakacağım. Sağdan yaklaşırken alınan eğim şu.
Hı hı.
Eğim açısı bu. Bunun tanjantı eğim. Soldan yaklaşırken, buradan yaklaşırken alınan eğim açısı bu. Onun tanjantı da eğimi verecek. Şu iki açının tanjantları aynı olabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Olamaz. Değil mi?
Hı hı.
Neden olamaz?
Belki hani o soldan olsaydı o belki olabilir diyebilirdim.
Soldan olsaydı o zaman pozitif yönlü açı olmayacaktı.
Yani
O yüzden tanıma aykırı olacaktı.
Ha. Ha.
Buradan giderse, ama doğru bir yaklaşım aslında.
Hı hı.
Buradan gittiğinde bunların tanjantlarının eşit olmaması neden?
Şimdi tanjant neydi?
eğim karşı komşu.
Karşı bölü komşu.
Komşu. Bu açı nasıl bir açı?
Dar açı.
Dar açı.
Bu.
Geniş.
Geniş açı.
Peki. O. Şu ne ekseniydi?
Y.
Kosinüs.
Sinüs.
Trigonometrik.
Sinüs.
Bu.
Kosinüs.
Kosinüs.
Hangi bölgedeymişim ben? İkinci bölge.
Evet.
Burası birinci.
Birinci bölge.
Şurası birinci bölge. Bu açı. Burası ikinci bölge. Şu açı.
Yani biri eksi biri artı.
1 eksi 1 artı. O zaman bunlardan 1 eksi 1 artı olduğuna göre bunlar birbirine eşit olamaz. Değil mi?
Hı hı.
<clears throat> Bu durumda x eşittir a'da fx'in türevi yoktur. Evet. Hocam ya şu anlamadım şurası ya da burada bir sorun var dediğiniz bir yer var mı? Var? Yok.
Yok galiba.
Emin değilim.
Sanırım yok galiba.
Olabilitesi yüksek.
Hocam şimdi öncelikle sürekli mi değil mi diye kontrol edin dediniz.
Birinci adım.
Sonra sağdan ve soldan eşit mi diye mi kontrol ettiniz?
Evet.
Şimdi burada sürekli çıktı.
Evet.
A sürekli dedik.
Ama sağdan soldan eşit.
Ama sağdan soldan eğimleri farklı çıktığı için türev yok dedim.
Yani türevleri. Türevleri. Türev eğim demek zaten. Bu doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre ben bunun eğimini direkt oradaki açılardan yakalayabilirim dedim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü türev eğim demektir. Teğetin eğimi demektir. Doğrusalsa kendi eğimi demektir. Bu arkadaşın eğimlerinin farklı olduğu belli.
Hı hı.
Eğim açısı dar, eğim açısı geniş. Dar olan pozitif, geniş olan negatif, eşit olması mümkün değil.
O yüzden de o noktada türevi yoktur dedik.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ama tekrar söylüyorum. Öncelikle sürekliliğe bakacağız. Fonksiyon sürekli değilse türev araştırmayacaksınız. Türevi yoktur diyeceksiniz. Sürekli ise türevi olmak zorunda değil. Onun da örneği sağda. Yani aslında şöyle bir şey var. Türevi varsa, türevli ise kesin süreklidir.
Hmm.
Kesin. Çünkü türevin öncül koşulu süreklilik ya.
Hı hı.
Türevi varsa kesinlikle süreklidir. Ama tersine sürekli ise
Türevi olabilir, olmayabilir.
türevli olmayabilir. Türevi olmayabilir. Öyle de sonsuz tane fonksiyon var.